Neyse.
Neden ya adam bu ırkçı değilse?
Beni kimse onun reptilyan olmadığını inandıramaz, ikna edemez.
Sana.
Bence reptilyan değildi o.
Reptilyandı.
Ama reptilyan olabilir. Bana böyle olumsuz düşünceler şey yapmış olabilir.
Bence değildi. Benim hiçbir şeyimi almıyordu şahsen. Hiçbir olumsuz enerjimi almadı adam. Benle hiç ilgilenmedi bile ya.
Benimkini aldı. Benimkini aldı. Demek senin zaten enerjin düşükmüş.
Senle mi ilgilendi adam?
Demek ki benle ilgilendi. Bana yaptırdı her şeyi.
Bence sen adamın enerji yüklemişsin adama. Gereksiz.
Seçiyorlar. Yani herkesin olumsuz enerjisini almıyor.
Benimkini almıyor.
Antidepresan kullananların,
Ben kullanmıyorum.
Reptilyan değildi.
uyuşturucu madde kullananların, yemek seçenlerin,
Mahvoldum.
Alakası var ya?
işte yemek seçme enerjisinin de hoşuna gidiyor onun.
Başka başka.
Ya şimdi bir şey bir dakika. Bir reptilyan neydi bu?
Reptilyan kertenkeleleri.
Reptilyan kertenkeleleri. Neymiş peki bunlar? Yani reptilyanlar, yani nereden gelmişler bunlar?
Reptilyan.
Neymiş?
Yerin altından.
Hayvan mıymış yani bunlar?
Ya bunlar ta eski dönemde görüldükleri söyleniyor. Mağaralarda, Sümerler'de görülmüş.
Yerin altından.
Yapılan araştırmalarda, iskeletlerde böyle bir kafa yok.
Peki ne yapmışlar? Girmişler yerin altına bilmem ne yapmışlar da onları almışlar da alamamışlar da halat kopmuş da falan.
O başka.
Ne o?
Ha, vidanjör.
Vidanjör mü?
Vidanjör mü?
Vidanjör. Yerin altına vidanjörlerle iniyorlar. Kuyu tulumbalarını Hitler yapıyor.
Kim yapıyor bunu?
Su çekme.
Ha, aşağıdan böyle sesler geliyor. Çığlıklar gelmeye başladı. Hitler yeryüzünü keşfederse altı yapmadan bunun olmayacağını biliyordu.
<laughs> Aşağıdan bu sesler.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
<laughs> Nazi Almanya'sında Hitler
Her şey bir sondaj esnasında oldu.
Sontaj mı?
<laughs> fotosontaj veriyorlardı.
Sondaj. Sonra ip koptu.
Benim aklıma bir şarkı geliyor. Şu an söylemek zorundayım.
Sesler.
<laughs> Yaptığına şantaj denir, böyle aşka montaj denir. Şantaj, montaj, şantaj, montaj.
Bir şarkı var. Kimin bu?
Ceylan mı?
Ceylan'ın mı? Ceylan'ın ne be?
Küçük Ceylan. Küçük Ceylan.
Ceylan.
İngilizce Ceylan mı Türkçe mi?
Bir şey diyeceğim.
Ceylan o. <laughs> Ceylan.
Bir şey diyeceğim. Ceylan da mı şeymiş? Reptilyan.
Şu anda aklıma kaynana Semra geldi.
Ceylan delisi mi?
Daldan dala, <laughs> daldan dala.
Neyse reptilyanlar. Bunlar tuhaf. Neyse abi bak şimdi sonuçta neyse abi.
Çıkartılmadılar.
Bu reptilyanlar dünyayı ele geçirmiş mi?
Ondan sonra
Geçirmiş mi?
geçirmiş mi?
Hayır, soru cümlesi değil. Geçir.
Biz niye aynı anda soruyoruz ya?
Aynı anda merak ediyoruz o sebep.
Aynı anda merak ederken aynı anda soruyor. Geçirmiş mi?
Sana ne? Ne zaman neyi sorduğunda sen ona bile karışıyorsun ya. Neyse.
Kontrol fürük diyor Almanlar bunu.
Enerji.
Benim enerjimi alıyorlar işte. Bana ne oluyorsa o
Enerji mi?
Enerji.
Enerji.
reptilyanlardan oluyor yani.
Enerji.
Enerji.
Enerji. Pompala Behçet pompala.
Pompalı.
Neyse abi reptilyanların enerjisinden bahsediyordum.
Reptilyan.
Reptilyanlar gitmişler. Sonra böyle bunlar kendi aralarında konuşmuşlar. O kadar.
Peki bir şey soracağım.
Dünyayı onlar yönetiyor.
Kim diyor yani? Dünyayı reptilyanlar mı yönetiyormuş?
23 Mayıs sabahı gibi oldu. Dünyadaki kötü enerjiden besleniyorlar.
Evet.
Madonna'dan bile besleniyorlar. Hani senin damadın bizden besleniyor gibi. Nemalanmak anlamında.
Şey diyeceğim.
Rihanna, Jennifer Lopez, Heidi Klum.
Yapma be.
Haydi kulum.
Neyse abi? Madonna, Rihanna, enerji. Rihanna, Madonna, Lady Diana, Lady Diana'nın kocası, Kral Charles ve ailesi.
Maradona.
Bunlar reptilyanlar tarafından gönderildiği söylenen ya Illuminati tarikatı bunlar hep işte. Ben söylemek istemedim şey olur diye, sıkıntı, ayıp olmasın diye size.
Olaylı. Peki hocamız da var mı içinde?
Hocamız var mı işin içinde?
Hocamız var mı? <laughs>
Sevgilim, bebeğim, hocam.
Sana teklif gelmiş, gitmemişsin.
Ne için?
Hocanın işte cemaatine katılmamışsın.
Hocanın tarikatı için.
Böyle böyle yapmayacağım demişsin.
Yani şimdi ben bilmiyorum yani hani işsiz kalırsam giderim.
Ben <laughs> gülmeyi beceremedim.
Neyse abi.
Uymadı bana bu.
Bu reptilyanlar mesela basurları, birinin basuru mu var? Evet, basur diye bir şey var hayatta. Bir basur gerçeği var. Basursuzlar.
Basursuzlar.
Batırsızları.
Basursuzlar.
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 Basursuzlar mı basursuzlar mı?
Kaç sezon oynadı? Uf.
Basursuzlar mı basursuzlar?
Ben bir tek baş...
Başursuzlar var. Onlar yeni.
Başvursuzlar.
5 bölüm başlayalım dediler. 13 bölüm tutar mı?
Neyse. Bu
Reptilyan.